Papağanları buldum. Valla saldırıyorlar. Valla ısırıyorlar. Valla ısırıyor ısırıyor. Tamam. Korkuyorum. Tam vurdun çünkü üç kere elime. Korkuyorum artık senden. Sen seviyormuş gibi yapıyorsun ama hiç sevmiyorsun. Vallahi seviyormuş gibi yapıyor. Sevmiyor bu. Ya sen sevmiyorsun, seviyormuş gibi yapıyorsun. Bak. Ya bilekliğimi koparma. Uf, güçlü ha. Güçlü. Oo. Tamam. Hayır. Koparma. Koparma. <laughs> Lan bırak. Ya bırak. Bak koparıyor. Uf. Bak, oo. Sen çok güçlüsün. Hayır. Koparıyorsun. Vallahi bu koparır kırar vallahi. Kıymetli o kıymetli. Sen ne yapıyorsun deli? Hı. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gelme. Gelme. Gelme deli. Vallahi gelme. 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 <laughs> Gelme. Korkuyorum. Korkuyorum gelme. Ya gelme. Ya gelme. O ısırıyor ya git ya. Gelme. Gelme aşkım git. Vallahi ben senden korkuyorum. Ya tam git. Ya git. Ya git. Gelme lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Çık oraya. Çık. Vallahi senden korkuyorum ben. Güdük sen ısırıyorsun.